Evet arkadaşlar, günaydınlar hepinize, saygılar, selamlar. Gerçi bu videoyu akşam koyarım büyük ihtimalle ama bizim bir polisaj işi vardı. O polisaj işinden şu anda vazgeçtik. Babamda böyle bir sürü motorun parçası olduğu için şöyle SYM'nin hangi modeli bu? Joyride 200 mü?
200'lük.
Yani çok emin değilim. 200'lük bir modeli var ya.
200'lük, 200'lük evet. Yazıyor bile üstünde o.
Ne yazıyor?
Burada üstünde. Bakayım burada.
Pek anlamadım ama hangi şeyin ne olduğunu.
Model clutch evet tam şey yapmıyor ama.
Her neyse, önemli değil.
Biliyor.
Ama SYM'nin parçası Honda'nın parçasıyla çok daha güzel uydu. Hani o rampa eğikliği olsun, o şeyin parlaklığı olsun. Hani ben
Ulan bu başka şeyi takmaya çalışıyordum.
düşünmüyorum ki şey olmasın, uyum sağlamasın buna. Hani bir tek son vites oranına şey yaptım, biraz erken şey yapıyor. Bir tık orada bir payı var. Onun haricinde gayet sorunsuz, gayet güzel, sıkıntısız, problemsiz.
Buradan çıkarttığımız nerede Muhammed?
Bir tane şey vardı zaten. İçindeki yağa bak. Bu.
Bu değil mi?
Bak. Ama demin çıkardığın için o... Dur bakayım. Şu yayı dene. Bu da oluyor. Ama dışı kapalıydı, oydu.
Ha. Heh, girdi ya. Yerine bile zor giriyor. Bu pek aşılmamış. Güzel güzel. Tamam.
Gayet güzel. Yani biz bu işi... Vay be, onun zamanında kaça almıştın?
Ya ben sana söyleyeyim. Benim değil. Ben motoru almıştım. Herif yedek parçalarıyla birlikte vermişti. Sen biliyorsun kimin verdiğini.
Ha, anladım.
Arkadaş ben motor almıştım. Biliyorsun ondan.
Hı.
Joyride aldık ya, bunları bile yedek elindekilerin hepsini bana vermişti. Bunu değiştirmiş herif.
Vay maşallah. Hani demek ki buna kısmetmiş.
Evet.
Şu Joyride'ı ne yaptın sen? <laughs> Sonra gitti elektrikliyle takas etti.
Bir elektrik. 5 kağıt saydı onu.
Lan 5 kağıda verilecek motor değildi ya, neyse aman boş ver, geçmiş zaman.
Ya boş ver ya, evet. Geçmiş şeyleri.
Evet baba.
Şimdi bu var ya, o ne titremesi ne zütlemesi. Tamam. Bunun peki?
Yani arkadaşlar polizaj molizaj yok. Polisaja şey yaptık.
Evet. Boş ver.